İyi günler dostlar. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi üç Salı, saat şu an on bir. Güncel haberlere baktığımızda, İngilizce konuşunca yakayı ele verdi. Kripto FETÖ'cünün Türkiye planı suya düştü. Konyalı Abdullah U. yirmi altı Haziran iki bin on dörtte A B D'nin Pensilvanya eyaletine gitti. Burada kimlik bilgilerini ve pasaportunu değiştirip, Alan B. adını aldı. Böylelikle hakkındaki polisiye soruşturmalardan da sıyrılmaya çalıştı. FETÖ'nün, kripto, üyelerinden olduğu belirlenen Abdullah U'nun Türkiye'de üç ilde FETÖ dershanelerinde kritik görevlerde rol aldığı ortaya çıktı. FETÖ'nün talimatı doğrultusunda Türkiye'ye dönen Abdullah U, U ise İstanbul Havalimanı'nda İngilizce aksanı ele verdi, Taksim Meydanı'nda hareketli dakikalar. Bıçakla kendini rehin aldı. Taksim Meydanı hareketli anlara sahne oldu. Cumhuriyet Anıtı önünde bir şahıs bıçakla kendine zarar verince polis teyakkuza geçti. Dakikalarda kendisine zarar veren şahıs, polis ekiplerinin ikna çabaları sonucu teslim oldu. O anlar kameralara yansırken, şahıs gözaltına alındı. İşte detaylar, canlı yayında tansiyon bir anda yükseldi. C H P Genel Merkezi'ne başlattığı yürüyüşle ilgili katıldığı canlı yayında değerlendirmelerde bulunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Kılıçdaroğlu'nun bir virgül beş yıldır telefonlarına dönüş yapmadığını belirtirken, şu anda genel merkezde üç virgül beş atıyorlar, dedi. Aynı programda yer alan hukukçu Rezan Epözdemir, Özcan'ın ifadelerini ölçüsüz olarak değerlendirirken ikili arasında bir anda tansiyon yükseldi. Programın moderatörü ikiliyi güçlükle sakinleştirebildi. FETÖ'den aranan eski rektör Hoşcoşkun hastanede yakalandı İzmir'de. FETÖ'den hakkında yakalama kararı olan Ege Üniversitesi eski rektörü Profesör Doktor Mustafa Cüneyt Hoşcoşkun, tedavi için Ege Üniversitesi Hastanesi'nde polis ekiplerince yakalandı, Fenerbahçe resmen açıkladı. Yeni sportif direktör belli oldu. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Yeni sezon yapılanmasını sürdüren Fenerbahçe, sportif direktörlük görevine Mario Branco'nun getirildiğini duyurdu. F B Spor haberi. Fenerbahçe haberleri İspanyol basını yazdı.
Arda için iki yeni iddiasın dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler'in Barcelona'ya transferi an meselesi. Katalan ekibinin oyuncunun bonservisini aldıktan sonra bir yıl Fenerbahçe'ye kiralaması bekleniyor. Transfer haberi Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında transfer savaşısın dakika transfer haberleri. Yeni sezon için düğmeye basan Fenerbahçe ve Beşiktaş transferde karşı karşıya geldi. İki ezeli rakibin peşine düştüğü oyuncu ortaya çıktı. İşte detaylar, transfer haberi. Galatasaray'dan stopere bomba isim. dokuz milyon euro teklif edildi. Dakika haberleri. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da transfer harekatı sürüyor. Sarı Kırmızılılar savunmada gösterdiği performansla ayrılığın eşiğinde olan Victor Nelsson'un alternatifini, Fenerbahçe haberleri Arda Turan'dan Arda Güler transfer önerisi. Orası sana göre, son dakika haberi. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler gösterdiği performansla Avrupa devlerini peşine taktı. Yıldız oyuncunun hangi takıma transfer olacağı merak konusu olurken Eyüpspor Teknik Direktörü, Fenerbahçe'de transfer taarruzu. İşte İsmail Kartal'ın istediği beş yıldız oyuncusun dakika haberleri. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunun açılışını yapan Fenerbahçe'de gözler transfere çevrildi. Sarı lacivertlilerin teknik direktörü İsmail Kartal, yönetime istediği isimleri iletti. İşte tecrübeli Ndombele iddiası. Fransız orta saha için harekat başlatan Sarı Kırmızılılar, satın alma opsiyonlu kiralama teklifini Tottenham'a iletti. Leo'ya ilgi var, takımdan ayrılması gündemde olan Leo Dubois'e talipler var. Taylan Yolcu geçen sezon Ankaragücü'ne kiralanan Taylan Antalyalı'ya Salt Lake ve New England talip olmuştu, Beşiktaş'a Saiss piyangosu. Teklifin detayları belli oldu. Dakika Beşiktaş haberleri. Beşiktaş'ın stoperi Romain Saïss'le ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Takımdan ayrılması gündemde olan Faslı stoperi daha önce Marsilya istemişti. Siyah beyazlılar. Fransız, Beşiktaş'tan Brezilyalı Yıldız'a kanca. Resmi temaslar başladı. Transferde şu ana kadar beklenen hamleleri yapamayan Beşiktaş bombayı patlatıyor. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'ye giden sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın Gustavo Scarpa'nın kulübü Nottingham Forest, Icardi'de kritik hafta taraftarın dört gözle beklediği Mauro Icardi için Bu hafta hareketli geçecek, Merih Demiral'ın önceliği Inter. İtalyan basını, Fenerbahçe'nin kiralık olarak kadrosuna katmak istediği Merih Demiral'ın Inter'le görüştüğünü duyurdu. Calciomercato'nun haberine göre, Milano ekibi, takımdan ayrılan Skriniar'ın yerine, Torreira ısrarı Lazio. Uruguaylı yıldız için on milyon euro önerdi, Günay'a onay çıktı. Muslera'yla rekabete girecek bir eldiven arayan Galatasaray, Günay Güvenç'le ilgileniyordu, transfer haberi ve anlaşma tamam. İşte Fenerbahçe'nin yeni transferi son dakika spor haberi. Transferin hızlı takımı Fenerbahçe'den bir hamle daha geldi. Sarı lacivertliler, Ryan Kent ve Edin Dzeko'nun ardından hücum hattına bir takviye daha yaptı. Teknik direktör İsmail, transfer haberi. Jovic'ten Galatasaray'a müjdeli haber. Görüşme gerçekleştirecek Mohamed ve Gomis'in takımdan ayrılmasıyla birlikte forvet hattına takviye yapmak isteyen Galatasaray'ın Luka Jovic ısrarı sürüyor. Sırp forvet sarı kırmızılılara gelmek için görüşme gerçekleştirecek. İşte, Çağlar Söyüncü Atletico Madrid'e transfer oluyor. Son dakika spor haberi. Milli futbolcu Çağlar Söyüncü, İspanya La Liga takımlarından Atletico Madrid ile dört yıllık sözleşmeye imza atacak. Transfer haberleri Galatasaray'a büyük şok. Mauro Icardi'ye akıl almaz teklif son dakika Galatasaray transfer haberleri. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giydiği Galatasaray'da gösterdiği performansla kazanılan şampiyonlukta önemli rol oynayan Mauro Icardi sözleşmesinin sona, Fenerbahçe'nin kalecisi belli oluyor. Livakovic derken, Fenerbahçe'de kaleci operasyonu son sürat devam ediyor. Kaleyi yabancı bir isme teslim etmek isteyen Sarı Lacivertliler iki adaya öncelik verdi. Dominik Livakovic'ten sonuç alamayınca rotasını De Gea'ya, Emin'den yeşil ışık Stoke City'nin peşinde olduğu Emin Bayram adaya gitmeye sıcak bakıyor, transfer haberi. Galatasaray'a Talisca müjdesi. Yıldız oyuncuya teklif yapıldısın dakika haberi. Transferleri Şampiyonlar Ligi ön elemelerine yetiştirmek için yoğun mesai harcayan Galatasaray'da taraftarı heyecanlandıracak bir gelişme yaşandı. Sarı kırmızılı taraftarların çok istediği, Galatasaray haberi. Sacha Boey transferinde flash gelişme.
İngiliz ekibi karar değiştirdi. Son dakika spor haberi. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Sacha Boey, transferin gözdesi konumunda bulunuyor. Bir süredir genç oyuncuyu listede tutan Arsenal'dan flash bir karar geldi. İngiliz devi Sacha, transfer haberi. Marcelo Brozovic'in yeni takımı resmen açıklandı. Suudi Arabistan birinci Futbol Ligi takımlarından Al Nassr. İtalya temsilcisi Inter'den Hırvat futbolcu Marcelo Brozovic'i kadrosuna kattığını duyurdu. Tavares'ten haber var. Sol bek adayları arasında yer alan Arsenal'li Nuno Tavares'in menajeri İngiliz basınına konuştu. Fenerbahçe'de flash ayrılık. Yıldız isim gemileri yaktısın dakika spor haberi. Fenerbahçe'de transfer hareketliliği devam ederken, takımdan ayrılacak isimler de büyük önem taşıyor. Teknik direktörlüğe İsmail Kartal'ı getiren ve yeni sezon öncesi büyük bir Beşiktaş Rebic transferinde sona yaklaştı. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri. Transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Beşiktaş, Ante Rebic konusunda büyük aşama kaydetti. Milan'la anlaşan siyah beyazlılarla Hırvat kanat oyuncusu arasındaki Trabzonspor haberleri. Olympiakos'tan Bartra ve Gomez için yeni formülsün dakika Trabzonspor haberleri. Trabzonspor'un iki yıldız ismi Maxi Gomez ve Marc Bartra'ya Olympiakos'un ilgisi devam ediyor. Bordo Mavililer, Yunan ekibinin ilk teklifini reddetti. Olympiakos bunun transfer haberi. Fenerbahçe'den orta sahaya dünya yıldızı. Liverpool'dan geliyorsun dakika haberi. Kent ve Dzeko transferlerini açıklayan Fenerbahçe, bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. Şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen yönetim, yapacağı transferlerle iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonuna, Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'ten transfer sözleri. Son dakika Beşiktaş haberleri. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş, Nevzat Demir tesislerinde ekibiyle birlikte basın toplantısı düzenledi. Güneş, transferlerin takıma ne zaman katılacağıyla ilgili, Fenerbahçe haberleri bonservisi alınmıştı. Gustavo için karar çıktısın dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe, geçen sezon Flamengo'dan kiraladığı Gustavo Henrique'nin bonservisini aldı. Brezilyalı stoper, Sarı lacivertlilere toplamda iki nokta sekiz milyon euroya mal oldu. otuzuncu çılgın sayısal loto çekildi.
Çılgın sayısal loto sorgulama ekranı. üç Temmuz iki bin yirmi üç Çılgın sayısal loto sonuçları. Milli Piyango İdaresi'nin haftada üç kez çekilişini gerçekleştirdiği çılgın sayısal loto için verilecek ikramiye tutarı iki yüz otuz dört milyon T L'ye ulaştı. üç Temmuz Pazartesi günü yapılan çekiliş için arama motorlarında, altın fiyatları canlı dört Temmuz Salı iki bin yirmi üç çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç T L? İşte altında anlık son durum dört Temmuz Salı altında son durum altın. Ülkemizdeki en güvenli yatırım araçları listesinde ilk sıralardaki yerini korumaya devam ediyor. Yatırımcıların yanı sıra vatandaşların da sıklıkla tercih ettiği, Beşiktaş haberleri Ceyhun Kazancı'dan flash transfer açıklaması. yedi futbolcu, transfer haberi. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Beşiktaş'ta gözler transferlere çevrildi. Siyah beyazlılarda sportif direktör Ceyhun Kazancı ismi geçen Coutinho, Zajise, Kuzyaev, Amartey, Jean Onana, Fenerbahçe'den bomba transfer. Süper golcü hedeftesin dakika spor haberi. Transferde hummalı bir operasyon yürüten Fenerbahçe'de hücum hattına ayrı bir önem veriliyor. Joshua King ve Joao Pedro ile yollarını ayırmaya hazırlanan Sarı Lacivertliler. Edin, transfer haberi Merih Demiral'a görülmemiş teklif. Fenerbahçe tarihine geçeceksin dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, kariyerini Atalanta'da sürdüren eski futbolcusu Merih Demiral'ı gündemine aldı. İtalyan basını, Sarı lacivertlilerin, Galatasaray haberleri sol bek için şartlar zorlanıyor. İşte yapılan transfer teklifisin dakika haberi. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak isteyen Galatasaray'da yeni sezon çalışmaları devam ediyor. Sol bek hattına takviye yapmak isteyen sarı kırmızılı yönetim Okan Buruk'un istediği yıldız, beş günde üç imza gelebilir. beş günde üç imza gelebilir. Haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray haberleri Nelsson'un son talibi Marsilya Aslan'ın Danimarkalı savunmacısı Victor Nelsson, Marsilya'nın radarına girdi. Galatasaray transfer haberleri. Cimbom'a Tunuslu Yıldız. İlk görüşme, nokta son dakika Galatasaray transfer haberi. Sarı Kırmızılılarda gündeme sürpriz bir isim geldi. Bir süredir orta saha için Paredes ismi öne çıkarken şimdi rota değişti ve listeye Tunuslu Yıldız Eklendi. İşte, Beşiktaş'a Nijeryalı orta saha. Görüşmeler başladısın dakika Beşiktaş transfer haberleri. Orta sahaya takviye yapmak isteyen Beşiktaş rotayı İngiltere'ye çevirdi. Siyah beyazlıların sportif direktörü Ceyhun Kazancı'nın Premier Lig'de forma giyen Nijeryalı, Televizyon A Spor canlı yayın Türkiye'nin en büyük spor kanalı A Spor'un canlı yayınını haberimizden takip edebilirsiniz. Trabzonspor haberleri Bjelica'dan sistem açıklaması. Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica basın toplantısı düzenledi. Bjelica, sezon boyunca ihtiyaç dahilinde sistem değişikliğine gidebiliriz ama temel sistemimiz dört ila üç eksi üç sistemi olacak. Buna uygun oyuncular, transfer haberi. Fenerbahçe'den Cuadrado'ya resmi teklif. İşte o rakamsın dakika spor haberi. Fenerbahçe, Kolombiyalı yıldız Juan Cuadrado için resmi transfer teklifini yaptı. Dünyaca ünlü oyuncu, birkaç güç içinde yönetime kesin kararını bildirecek. İşte Sarı lacivertlilerin, Brenet'te iki rakip var. Osayi Samuel ile yollarını ayırmaya hazırlanan Fenerbahçe'nin Twente forması giyen yirmi dokuz yaşındaki Hollandalı sağ bek Joshua Brenet ile ilgilendiği iddia edildi. Hollanda basınına yansıyan haberlere göre, Alpaslan'a izin verdi. Bir yıllık kontratı kalan Alpaslan Öztürk'le yollar ayrılıyor. Trabzonspor'a birinci doksan birlik kule. Transfere sıcak bakıyor. Trabzonspor transfer çalışmalarına devam ediyor. Bordo Mavililer, Bruno Petkovic'ten sonra takım arkadaşı Sandro Kulenovic için de çalışıyor. Hırvat basını birinci doksan birlik golcünün sıcak baktığını söyledi. Tarihi anlaşma. Galatasaray yeni sponsorlukları resmen duyurdu. Forma göğüs reklamı ve stadyum isim sponsorluğu için beş yıllık imzalar atıldı. Aslan Sixty ve Rams'ten senede dört yüz sekiz milyon T L artı K D V geliri kasaya koyacak. Fenerbahçe haberleri. Barcelona'dan Arda Güler için çılgın rakam. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler'in bir süredir Barcelona'ya transferi konuşuluyor. İspanyol devi, on sekiz yaşındaki orta saha için girişimlerini sürdürüyor. Maxim'in el yaktı Newcastle United'de gözden Düşen Allan Saint-Maximin gündeme gelmişti, Galatasaray'a sürpriz teklif. Okan Buruk kalmasını istiyorsun dakika Galatasaray haberleri. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray'ın futbolcularına teklifler yağıyor. Nelson, Zaniolo, Boey ve Torreira gibi oyuncular için kulüpler sıraya girerken, Arda Güler'de karar. Haftası Fenerbahçe'nin mücevheri Arda Güler'in geleceği bu hafta netlik kazanacak. on sekiz yaşındaki yıldız için A C Milan ve Barcelona İstanbul'a temsilci gönderirken, Real Madrid, Borussia Dortmund gibi takımların, sabırla bekle ve al Trabzonspor, Bruno Petkovic için teklifini yaptı. Beklemeye koyuldu. Hırvat forvete başka öneri yok. Oyuncu da Bjelica ile çalışmak istiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.